Hocam zili de buraya aldım da acil bir durum olursa basarsın.
Tamam canım benim, ay hoş geldiniz. Nasıl duygulandım?
Hocam! Maşallah hiç değişmemişsiniz.
Nasıl değişmemiş bu pancar turşusu ne verdim?
Hocam şöyle size takdim edeyim yani <laughs> çam sakızı çoban armağanı.
Ah benim güzel kızım, ne gerek vardı? Hii, çocuğum, bu pırlanta yüzük. Ah yavrum çok da pahalıdır bu.
Sizin bize kattıklarınızın yanında lafı mı olur hocam?
Olmaz değil mi?
Canım benim, canım benim.
Hocam ben de sizin için Köy Okulları Derneği'ne 250 bin lira bağışta bulundum. Adınız bir okula verilecek.
Ah, ay yok artık.
Buyurun hocam.
Cidden yok artık. İsmail, sende ne var lan?
İzninizle. Hocam size layık değil ama lütfen şu tapu senedini alın. <laughs> İstanbul'da Büyükada'da müstakil bir ev aldım. Böyle şehrin böyle karmaşasından istediğiniz zaman çekip birkaç saat keyifle dinlenebilirsiniz hocam. Lütfen kabul edin.
Ah güzel oğlum, ne gerek vardı bu kadarına?
Gerek olmaz olur mu hocam? Siz şimdi eğitime yıllarını vermiş bir insan olarak bizim... Lan orada ne var? Orada bir şey yok. Ne lan o?
Ne oldu? Bir şey mi gördün?
Ne oldu ya? Nerede ne var diyor bu?
Ya yok ben gölgeymiş o gölge, ben şey yaptım ya.
Anlamıyorum. Ama Şevket...
Yani hocam demem o ki siz önemlisiniz.
Sağ ol canım.
Şevket, sen ne aldın öyle elin cebinde? Ay kim bilir ne aldın?
Kim bilir ne aldım. Elim cebimde olduğuna göre anahtar.
İnanmıyorum Şevket, bana araba mı aldı?
Evet. Yalnız hocam arabanın arkasında borular falan var. Lazım olursa onu kullanırsınız. Bir de araç ticari olduğu için ikinci köprüden gidersiniz.
Ah çocuklar çok teşekkür ederim ama gerçekten bu kadarı çok fazla be yavrum. Bir çerçeve alıp geleydiniz.
Onu evi arabayı almadan önce söyleseydim.
Ah canlarım benim. Ama çocuklarım sizlerle gurur duydum. Bu kadar değerli hediyeler aldığınıza göre hepinizin işi gücü yerinde demek ki.
Hocam ben sizin yolunuzdan gittim.
Aa Çiçek, sınıf öğretmeni mi oldun?
Hayır, Sorbonne Üniversitesi'nde akademisyen oldum. Sınıf öğretmeni olsam nasıl pırlanta alayım öyle değil mi?
Aferin benim güzel kızıma. Zaten sen çok zekiydin. O ışığı ben sende hep gördüm be yavrum. İsmail'cim sen ne oldun çocuğum?
Hocam ben antreprenör oldum.
Geçmiş olsun.
Çok güzel olmuş yavrum da ay, o ne acaba?
Entrepreneur, girişimci hocam. Startuplarını başlattığımız projeklerimizi investorlarıyla böyle iteleyip push ediyoruz. İteleyip push ediyoruz hocam.
İtlik yani.
Şevketçiğim, geçen ay Amerika Birleşik Devletleri'nden 100 milyon dolar yatırım aldım ben.
Ne yaptın?
100 milyon dolar yatırım aldım.
Vay.
Girişimcilik öyle bir şey yani.
O zaman İsmail bana teşekkür etmen lazım şimdi senin. Teneffüslerde ben sana girişe girişe, girişe girişe girişimciliği öğretmişim sana yani. <laughs>
Ama yani Şevketçim ne kadar ayıp, hiç yakışıyor mu sana?
Hadi değil mi?
Fikricim sen ne oldun güzel çocuğum?
Hocam ben NASA'da uzay mühendisi olarak görev yapıyorum.
Aa, ay inanamıyorum. Ne güzel. Ailen seninle gurur duyuyordur.
Tabii hocam. Uzaya giden ilk Sivaslı olarak ailem gurur duyuyor benimle.
Oraya da gittiniz ha?
Yani hocam.
<laughs> Ay canım benim. Neler yapıyorsunuz acaba orada?
Ayda bir halay çekiyoruz. <laughs> Şaka şaka. Ayın yüzeyindeki taşlarla ilgili bir araştırma yapıyoruz hocam.
Ha ne güzel. Ayın yüzeyi diyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi ama senin gözün hep yükseklerdeydi zaten. <laughs>
Hocam bu arada yakın zamanda Ay'a giden 10 kişilik bir kafilenin içinde yer alacağım. Araştırmalarımız başarılı geçerse çok başarılı olacak.
Nasıl bir başarı bu? Ayın elemanı mı olacaksın? <laughs> Bana bilahi ya.
Sen ne oldun lan?
Hakikaten. Sen ne oldun Şevket? Bir saattir bizim işlerimize laf atıyorsun.
Vallahi beden dersinden bile kaldığına göre benim hiç umudum yok arkadaşlar. <laughs>
Ay hatırlıyor musunuz resim dersinde hoca tablo istemişti de <laughs> Şevket de çarpım tablosunu getirmişti. <laughs>
Ya büyük ünlü uyumuna Arif Sağ ile Belkıs Akkale demiş çocuk ne olacak ya?
Doktor. Ben doktor oldum hocam.
Ne? Sen? Şevketciğim sen doktor mu oldun? Aa, vallahi inanamadım. İnanamadım çünkü açık söylemek gerekirse sende hiç öyle bir ışık görmüyordum ben be çocuğum. Yani sana seni sözlü yapayım mı dediğinde yok yok beni nişanlı yap diyen bir çocuktun sen. <laughs>
Hocam insan döve döve insan anatomisini çözmüş olabilir.
Ya yani gerçekten hepinizle gurur duydum ama Şevketciğim sana çok şaşırdım.
Vallahi kusura kalmayın hocam, siz de yani demek ki bendeki cevheri keşfedememişsiniz yani.
Edememişim be yavrum, haklısın. Güzel çocuklarım, ben biraz bir şeyler hazırladım size mutfakta, onları hemen getireyim size.
Sağ olun hocam.
Ah canlarım benim, kimler gelmiş?
Teşekkür.
Ay nasıl duygulandım.
Zahmet etmeseydiniz.
Sen nasıl doktor oldun lan? Annen anneme bu çocuk liseyi bile bitirmedi demiş.
Liseyi bitirmedim ki oğlum. Ben aşırı zekalı olduğum için ben liseyi okutmadan direkt üniversiteye verdiler. Üniversite 1'de tıp hocaları bu çocuğun bu okuldan alacağı hiçbir şey yok deyip pazartesi gelsin başhekim olarak başlasın dediler.
Hem de başhekim. Hangi hastane lan bu?
Ne lan, ben sana yalan mı söylüyorum ya? Yalan. Gel lan çıkışa gel anlatayım.
Ya dur tamam.
Gel çıkışa gel anlatayım sana.
Ya dur.
Gel.
Abi dur.
Gel anlatayım.
İki gözüm önümü açsın de.
Doğruysa ne vereceksin lan? Nesine lan?
Kolasına.
Kolasına tamam kolasına. Hadi kolasına.
Hadi var mı?
Yalan mı söylüyorum ben sana?
Yalan söylüyorsun.
Ayna ayna çelik ayna.
Cips, kola, kilit önce ben söyledim.
Yalancılık anası babası görsün mü?
Ya görsün ne olacak?
Aa, ne dedi hoca gelince söyleyeceğim.
Sana ne, sana ne?
Daha doymazsan.
Aa, sana
Daha doymazsan beni ye.
Hoca geliyor, hoca geliyor.
Ha.
Çocuklar bu gürültü ne be yavrum? Aa, 2 dakika gittim geldim hale bak.
Öğretmenim, arkadaşlarım benim doktor olmamı kıskanıyor.
Ben niye kıskanalım yani hocam öyle çocuk gibi. Bu arada ben yazdığım bir makaleyle Nobel'e aday gösterildim hocam.
Aferin Çiçek'cim, aferin kızıma.
Ben de 5 kere uzaya gittim hocam.
Aferin Fikri'me. Fikri'ye bir alkış yapalım. Evet.
Fikri dünyayı kurtardığında uzay mı kaldı? He? Hocam ben burada kalmayı tercih ettim. İnsanların hayatını kurtarmayı tercih ettim.
Aferin Şevket'ciğim, en güzelini yapmışsın. Şevket'e de bir alkış. Aferin çocuğuma. Şevket, senin uzmanlığın ne yavrum?
İnsan. Yani genel.
Genel.
Ciğer, böbrek, dalak, kelle paça. O. Şimdi ben bir insana şöyle baktığım zaman ciğerini bilirim yani.
Ha, dahiliye gibi bir şey. Dahiliye herhalde.
Aynen. Her şey dahiliye. İç dahiliye, dış dahiliye, komple dahiliye.
Öğretmenim Şevket yalan söylüyor gibi geliyor.
Lan sana ne lan benim yalanlarım?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ne kıskanıyorsun?
Ya o lafları atlattık. Uzayda roket patlattık. Oo.
O laflar boy boy seni kovalıyor, attı kovboy.
Attığın taş buz gibi.
Aa, hocam ya.
Çocuklar oturun bakayım yerinize. Niye böyle yapıyorsunuz? Ne kadar ayıp. Koskoca Aa! Aa! Aman aman aman. Oo! Kalbime bir şeyler oldu.
Hocam iyi misiniz?
Hocam.
Ya hocam doktor, doktor, doktor.
Lan doktor çağırsanıza doktor! Doktor alın!
Lan doktor diye sana diyorum. Sen doktor değil misin?
Evet ben doktorum. Ne dedi? Kalbim dedi. Demek ki sorun kalbinde.
Damarlarım tıkanık diyordu. Bir damar yolu açalım. Nasıl açacağız?
Lavabo aç var mı?
Lavabo aç ne lan, bir şey yapsana.
Oo, bu damarlar komple tıkanmış ya. Ya şimdi bunun değişmesi lazım. Bunun komple değişmesi lazım. Ben bunu tamir ederim de sızdırır yine.
Ya belki kan basıncı yükselmiştir.
Tazik düzenleyici parça takmak lazım. Parça takmadan da olur ama fazla uzun sürmez. Yani sızdırır dediğim gibi. Yine de siz bilirsiniz yani.
Ne diyor lan bu?
Dur dur. Anam benden önceki usta da bir kötü çalışmış ki.
Oğlum bir şey yapsana lan.
Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Bunun ağzından üfleyeceğim ben. Sorun zaten neredeyse o bir yerden kendini belli eder. Hava çıkar oradan yani.
Ama bu yöntem, Bu çatal. Şevket sen tesisatçısın.
Ne yapıyorsun be çocuğum? Kızım çekmece tarafımı ver. Şu çekmece tarafımı var ya.
Ya çatala kadar iyi geldik de yine çatal bizi ele verdi ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.